Bidatler ve bidatçiler neden teşhir edilmelidir? Teşhirden murad olunan sünnetin savunulması, bidatın yok edilmesi, bidatçı ve söylemleri nedeniyle tüm insanları etkileyen fesadın bertaraf edilmesidir. Bu durumda sünneti savunmak, bidatı yok etmek ve bidatçıyı teşhir etmek toplanmaya ve birleşmeye vesile olur. İlim ehlinin bu konudaki bazı sözleri şöyledir. Şatibi rahimehullah şöyle demiştir. Şüphesiz ki Müslümanlarla bidata davet edenler arasında sadece aleyhlerine delil ikame edildiğinde ortaya çıkacak bölünme, Müslümanlar ile davetçiler, onlara uyanlar ve ittiba edenler arasındaki bölünmeden daha basittir. El-Karafi rahimehullah şöyle demiştir. Bidat ve sapkın tasniflerin erbabının insanlar içerisinde fesat ve ayıpları doğrunun dışında bir hal üzere oldukları teşhir edilmelidir ki zayıf insanlar bunlara düşmekten sakınsınlar ve mümkün mertebe bu mefsedetlerden uzak dursunlar. Yalnız burada şart olan doğruluktan ayrılmamak, fısk ve fuhşiyat ehlinin yapmadıkları şeylerle iftira etmemektir. Bilakis sadece yasaklardan onlarda bulunan şeyler söylenebilir. Bidatçı aleyhine onun içki içtiği, zina yaptığı ve onda mevcut olmayan diğer şeyler söylenemez. İbn-i Teymiye rahimehullah şöyle demiştir. Kitaba ve sünnete muhalif makalelerin veya kitaba ve sünnete muhalif ibadetlerin ehli olan bidat imamlarının misali şudur ki onların halini beyan etmek ve ümmeti onlardan sakındırmak Müslümanların ittifakı ile vaciptir. Hatta İmam Ahmet'e denilmiştir ki oruç tutan, namaz kılan ve itikaf yapan adam mı yoksa ehli bidat hakkında kelam ederek onların hatalarını açığa seren adam mı senin için daha sevimlidir? İmam Ahmet dedi ki, kalkıp namaz kıldığı ve itikaf yaptığı zaman bu kendi kendisi içindir. Ehli bidat hakkında konuştuğu zamansa bu ancak Müslümanların lehinedir ve bu daha faziletlidir. Ve bunun faydasını dinleri hususunda Müslümanlar lehine Allah yolunda cihat cinsinden kapsamlı olduğunu beyan etmiştir. İbn-i Kayyım rahimehullah şöyle demiştir. Bunların ayıplarını ortaya çıkarmak, çirkinliklerini ve kaidelerinin fasitliğini açıklamak Allah yolunda cihadın en faziletlerinden biridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sünnetle yetinmek, bidatlerle amel etmekten daha güzeldir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kuşkusuz her amelin bir canlılığı ve canlılığının bir durgunluğu vardır. Kimin durgunluğu sünnetime uyarsa hidayeti bulur ve kiminki başka bir şeye uyarsa helak olur.